Ki arkadaşlar ne olur ya, bakın videoya ya. Ne olur.
Geçen seferki yetmedi demiyorum da saniyesi çok oldu.
Biz çok uğraşıyoruz Bakın.
Bu arada o 1 Nisan videomuza 15 like atın. Bakın kışkırtma videosu gelecek.
Evet kankam yapıyorum.
Ona söz verdik var. Sana yapacağız. Yok Hüseyin'e dedik arkadaşlar.
Zehra. Baba yiyecektim.
Bu videoya da 5 like gelirse kankama kışkırtma.
Arkadaşlar bu videoda bak daha kaldırıyorum. 6 like etse ona ya.
Birinci 5 like gelecek. Artık söz ağızdan bir kere çıkar. Lütfen like atın. Bu arada aklımda çok iyi planlar var.
4 like.
Yok, söz ağızdan bir kere çıkar.
Ne yapayım ben onu değiştirdim.
Bir like gelirse yapıyoruz.
Ne?
Kışkırtma.
Ya tamam tamam sonra adam bir tane bir kere çıkar.
Nasıl? Şemsettin. Ya
Arkadaşlar şimdi benim en sevdiğim dansı yapacağım. Smart Baby. Erkek mi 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 mi. Erkek şi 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 şi.
Ama bazı yerleri bilmiyorsun.
Yok bilmem.
Bilmiyorsun. Dün televizyona bakıyorum.
Erkek mi mi mi. Hayır yok o başta dedim bu esası. Mi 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 mi. Di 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 di. Smart Baby smart.
Onu bu arada kim, hangi grup? Yok, kim çıkardı?
Le yo Le Sra.
Ha, Lesra.
Yo böyle var da L L E
Ya işte
S S R M var. Lisram.
git getir bakarım.
Lisram. Smart baby smart. Bana ne kişi. Kambo mende kişi.
Jen'in doğum günü bu arada ne zamanda?
Şimdi senin alt günden ona bir gün sonra yani 16'sı yani.
Evet. Kim?
Bir şey yazdı. Kanka erkekler buluşalım. Beni aldatıyor mu?
Evet.
Kanka sen bir şey göstereyim.
Hepsi bu dibine yapıştı.
Kanka sen bir şey göstereyim. Arkadaşlar bilmezsiniz şimdi. Bir video dayandırıyorum.
Gider.
Güzel oldu. Şimdi kanka ben yapayım. Ne oldu?
Tamam sen kazanırsın.
Sen de beni çek.
Ben de bu telefonu şöyle. Saçım yağ mı battı benim? Kanka gazın altına sık koymuşsun.
Ne?
Gazın altı açılıymış. Açmışsan bağlamamış.
Nasıl gazı?
De bu.
Ben hiç gaz yandırabilmem.
Yok hep elləmisən bax.
Kanka ben hiç gaz yandırabilmem.
Nə bilim, ya sən ya mən bilmirəm. Kimsə eləyib. Yaxşı ki səs gəldi gördüm, yoxsa öləcəkdik.
Ya az mı oldu? Tamam yeter yeter yeter. Elim yandı.
Kanka ben çek.
Ne?
Ben çek.
Bak. Çekiliyor zaten.
Ya makarna için görmüyorum.
Kanka bu kimin olsun?
Hiç
Yeme. Yetmeyecek.
Hiç fark etmez.
Vallahi size dönse dedim ben. Hiç fark etmez. Yansa da. Tamam gel. Yeter.
Ya kanka
Buraya dökeyim.
Farkı yok.
Hansını istiyorsan götür.
Ah. Arkadaşlar bakar mısın? Güllü çiçekli.
Evet. Bizim gibi. Sizin gibi güzel.
Ah.
Bu arada arkadaşlar sizi sevmeyi ne zaman bırakacağız?
Ne
Şarjımız 200 olunca.
Şarjı 300 olunca, incir ağaçları çiçek açınca, sonra bir gün yok bir hayır bir ay yok 15 ay olunca.
Hı hı.
Başka ne vardı? Bilmiyorum. 6 fesil olunca. 6 mevsim. Gidelim mi?
Ben 300 yaşına çatınca.
Yo bizim 1 milyon olunca.
100 milyon demeyelim. Belki olacağız.
Yo vıj vıj dedim ben. Bir tane de trilyon milyon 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 abonemiz olunca.
Ne? Ya sizi sevmeyi o zaman. Ya bunu ben şeyle kızımı geçiremem. Ya dökeyim gel. Hansını?
Buydu buydu. Bu azıydı.
Neyse bunu sonra şey yer. Geride kaldı.
Cücüdür.
Hepsi dibinde kaldı. Biraz arkadaşlar. Kamera çekiyorum. <laughs> Burada yerim yerim orada kamera çekiyorum. <laughs> Ha? Ha, ben neden yukarı çıkmam? Biz yemeğe başlıyoruz. Videoyu beğendiyseniz
Gel ben gösterelim.
5 like yapıp kankama kışkırtmayı
6 like gelirse kanka benim kankam yani. Ya kanka boş kap getirebilir misin?
kışkırtma yap. Bence o orada kalsın. Sen onu çıkart.
Ay kanka yanacak elim.
Yok. Oraya toktan çıkart.
Yok bir dakika.
Artık arkadaşlar.
Lahmacunları göster. Bu da bizim yemeğimiz, bu da benim.
İşte. Sizi öpüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.